Her şeye çare bulan insanoğlu ölüme çare bulamamış. Bulması da imkansız. Fakat yüz doksan beş yıl önce ölümsüzlüğün çaresini bulmayı başarmış. Bir suret, bir kağıdın üzerine ilk düşüşünde bir insan ismiyle, cismiyle ölümsüzleşmiş fotoğraf karesinde. İnsan doğası gereği hayatta güzel bir iz bırakmak, iyi hatırlanmak ister. Belki de bu yüzden fotoğrafçı deklanşöre basmadan özenle kendini süsler ve gülümser. Hatırlarda güzel yaşamak için, hatıralarda iyilikle anılmak için.
Sevgili yol arkadaşlarım, bazen bir hatıra bir ömre bedeldir deriz. Tabii bir zihnimizdeki hatıralarımız var. Bir de ömrümüzdeki güzel anılarımızı, anlarımızı hatıralaştırdığımız zamanlar var. Onlar için kullanılan fotoğraf makinelerinden bahsediyorum. Malatya deyince hepimizin aklına kayısı geliyor. Malatya deyince hepimizin aklına Malatya'daki derin tarih izleri geliyor. Ama bütün onların yanında Malatya gezimiz sırasında bizi çok şaşırtan, çok etkileyen ve çok mutlu eden başka bir şey daha vardı ve sizlerle paylaşmadan geçemezdim. En eskisi bin sekiz yüz yetmiş altı, en yenisi ise iki bin beş model olan iki bin yirmi üç adet fotoğraf makinesinin bir arada olduğu bir sergiden söz ediyorum. Emeği geçenlerin hepsine sonsuz şükranlarımızı sunuyor. Bir Malatya hatırası fotoğraf çektirdikten sonra gezimize devam ediyoruz.